Rüyada düzmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Düzmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada düzmek görmek. Düzmek tesbih dizmek zikre ve istiğfara, inci ve yakut gibi değerli şeyleri dizmek ilme ve mal biriktirmeye, Allah'tan korkmaya ve aile muhabbetine, adi boncukları yahut değersiz şeyleri ipe dizmek faydasız ilme, istifadesi az olan mala. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.